İnanamıyorum. Babam, babam yaşıyor Bilge. Ne babası? Anlamadım. Rüyanda babanı mı gördün yoksa? Yoksa... Yoksa bu bir tuzak olabilir mi? Ne? Tuzak mı? Doğa bak gerçekten korkmaya başladım. Düzgünce anlatır mısın şunu? Çabuk çık oradan. Arka bahçeden kaç. Hemen hemen uzaklaş oradan. Geliyorum. <laughs> Tamam. Tamam hemen çıkıyorum. Çok korkuyorum. Arka bahçeden gideceğim. Tamam. Tamam. Görüşürüz kedicik. Telefonunu sakın kapatma. Hemen geliyorum. Ya hay Allah kahretmesin. Ben sana demedim mi kaçar diye. Ya ne kızıyorsun ya? Sanki ben bilerek kaçırdım. Bu kız yüzünden şimdi patron bizi öldürecek. Anlıyorsun değil mi? Sana ben sonra gidelim dedim oraya. Ya ben ne bileyim işte, gördük güvenlik kamerasından geldik hemen. Bana ne suç atıyorsun? Patrona söylemesek ne olur? Bu sefer öğrenirse daha kötü olur. Ama haberi olmaz ki. Sen öyle san. Ya ne yaptık, kızı kaçırdık elimizden. Mektubu da almış zaten. İsimsiz olmasının bir nedeni var demiştim ben sana. Tamam sakin ol. Hiç kimse bir şey anlamayacak. Söylemeyeceğiz biz de, tamam mı? Böylelikle canımızı kurtarmış olacağız. Şu diğer gerizekalı gördü mü? Neyi? Ya neyi olacak? İşte bu kızın buraya geldiğini gördü mü? Hayır. Emin misin? Bak o öter. Bizi hiç önemsemez o. Biliyorsun değil mi? Biliyorum tabii ki. Sakin ol sen. O salak hiçbir şeyden haberi yok şu an. Tamam. Buradan gidelim bir an önce. Hı hı. Hadi. Tamam. Neredesin sen şu an? <coughs> Şu an o kadar hızlı koştum ki çok yoruldum. Ben şu an bizim hep yemek yediğimiz yerin oradayım. Tamam süper, orada kalmaya devam et. Ben evden çıkıyorum. Burada saklanmaya çalışıyorum ama her yer çok karanlık. Ama sakın bak lütfen o mektubu kaybetme, tamam mı? Bu ses Doğa'nın sesi değil mi? Doğa, bu saatte nereye gidiyorsun? Ben şey... Ne oldu? Endişeli gözüküyorsun. Ya benim şu an çok acil gitmem lazım. Sonra anlatsam olur mu? Hayır, bu saatte yalnız başına nereye gidiyorsun? Biliyorum şu an sorguluyorsun ama gerçekten çok önemli. Tamam o zaman iki dakika beklersen ben seni götürürüm. Hayır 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 öyle bir şey istemiyorum. Yani lütfen bak Bilge'nin yanına gitmem lazım. Bilge mi? Bu saatte mi? Evet bak gerçekten beni bekliyor, şu an gitmem lazım. Tamam ben seni bırakırım diyorum. Eren lütfen gidiyorum ben. Doğa benden ne saklıyorsun? Ya Eren gerçekten senden bir şey saklamıyorum ama şu an anlatacak vaktim yok, tamam mı? Bak Bilge beni bekliyor ve şu an çok acil. Eren bak söz veriyorum. Gelince sana bütün detaylarıyla anlatacağım. Ama şimdi değil. Lütfen. Peki. Teşekkür ederim.
Bilge? Doğa? Gerçekten çok karanlık burası, çok korktum. Korkma, ben yanındayım. Bakayım. Bu gerçekten de babamdan gelmiş. İnanamıyorum ben hala. Eve gidince hepsini anlatacaksın, tamam mı? Tamam, hemen eve gidelim. Neyle gideceğiz ki? Of ya, keşke Eren'in teklifini kabul etseydim. Tamam, taksi buluruz bir tane, hadi. Efendim Selim. Alo. Buraların paşası. Ne haber? İyiyim, oturuyorum öyle. Sen? Lan ne oldu sana? Yok bir şey gerçekten. Ya git beş yaşında bebe mi kandırıyorsun? Ya sen benden hiçbir şey saklayamazsın. Dökül çabuk. Ya ben sadece Doğa'yı merak ettim. Niye ki? O ne alaka? Ya bilmiyorum ki ben de. Bu yüzden merak ediyorum zaten. Hiçbir şey söylemeden bir anda çıkıp gitti. Sonra anlatacağım dedi. Gecenin bu saatinde kız başına nereye gittiğini bile bilmiyorum. O nasıl iş oğlum? Bilge falan dedi ama bu saatte ne işleri olabilir ki? Bilge mi? O kim? Ya Bilge onun en yakın arkadaşı. Tamam, ben beş dakikaya geliyorum. Ne? Sen buraya mı geliyorsun? Tamam, kapat telefonu, geliyorum. Hayır hayır Selim, gerçekten gerek yok. Hayır, itiraz falan istemiyorum. beş dakikaya kapındayım. Kapat. Selim, tabii ki de beni dinlemeyeceksin. Ya çekilsene be, sıkıştı piş. Ne yapıyorsun arkamda? Hop hop, ayıp oluyor yani. Yanlış bir anlama sürüklüyorsun. Asıl sen ne yapıyorsun burada? Sen kimsin? Asıl sen kimsin ya? Sen Eren Bey falan değilsin. Eren mi? Sen Eren'i nereden... Yoksa... Aman Allah'ım. Eren kumalarını mı eve getirdi yoksa? Doğruyu söyle. Yoksa Doğa'yı sevmiyor muydu? Ne? Doğa mı? Sen onu nereden tanıyorsun? Ne? Asıl sen Doğa'yı nereden tanıyorsun? Ya senin yüzünden error vermiş bilgisayara döndüm ya. İlk olarak sen Doğa'yı nereden tanıyorsun ki bu en önemlisi. İkinci olarak sen Eren Bey'i nereden tanıyorsun ve üçüncü olarak Eren Bey'le Doğa ne alaka ben anlamadım. Sen bir saniye sakin olur musun? Sen buraya kimin için geldin? Ben buraya en yakın arkadaşım Doğa için geldim. Ha, ben şimdi anladım. O zaman Bilge olan sensin değil mi? Oha, adımı nereden biliyorsun ya? Hiç öyle kuşlar falan fısıldadı kulağıma. Ya kızım nereden bilebilirim ben senin ismini? Eren söyledi. Sen de Eren'in en yakın arkadaşı olansın. Hani geçen tuvalette Doğa'yı basan. Sensin değil mi o? Ya sen onu nereden biliyorsun ya? Hem bir kere basma falan deme. Çünkü ben görmedim hiçbir şey. Yani kısmen öyle oluyor. Ama gerçekten yani... Ya sen şimdi bana sapık imajı falan çizdin. Ya uzak dur. Doğa. Selim. Doğa.
Senin ne işin var burada? Ben de aynı şeyi ona soruyordum. Ya ben her zamanki gibi arkadaşımın yanına geldim. Niye bu kadar büyüttünüz anlamadım ya. Ya bu gürültü de ne böyle? Aa Eren. Eren Bey. Eren. Ya ne oluyor? Sonunda baş başa kaldığımıza göre Doğa bana bir açıklama yap yoksa çatlayacağım meraktan. Tamam. Gidip Erenleri de çağırabilir misin? Ne? Eren Bey'le işin ne? Ya ona da söz verdim o yüzden. Kızım sana inanamıyorum ya. Lütfen Bilge. Tamam tamam. Yine mi ben onu göreceğim ya? Kim? Selim midir, Salam mıdır? Neyse o işte. <laughs> Ya gülmesene kızım. O çocuk çok sinirlerimi bozdu benim. Ya o da öyle biri işte. Öyle biriymiş falan anlamam. Tamam hadi sen onları çağır. Ben de şu sandalyeleri falan koyayım. Ya Selim sen niye kıza kavga ettin ki? Ya işte bile ben o kıza neyin kavgasını edeceğim? De şey. Selim sakın. Evet Eren. Ağzımdan çok kötü bir şey kaçırdım. Selim ne kaçırdın? Kanka ne olur kızma. Bak gerçekten ben bilerek isteyerek ağzımdan kaçmadı. Selim tamam. Söyle. Ee, şey ben o kıza şey dedim. Nasıl ya o doğayı sevmiyor muydu falan dedim. Kanka. Kanka valla. Kanka. Selim. Üçe kadar sayıyorum Selim. Kanka vallahi bilerek söylemedim. Bir. Kanka vallahi affet kanka. Ne oluyor ya? Oha kurtarıcı meleğim geldi. Ben bakarım. Ya yine mi sen? Ya asıl yine mi sen? Senin yüzünden dayak yiyordum. Ama şanslısın ki şu an kapıyı çalarak beni kurtardın. Ben niye şanslı oluyorum ki bu durumda? Ne oldu Bilge? Bir şey mi oldu? Sonunda düzgün bir insan gelebildi kapıya. Sen bana insan dışı varlık mı demeye çalışıyorsun? Selim tamam. Neyse. Doğa sizi çağırıyor. Bizi mi? Evet. Yani aslında sadece Eren Bey'i çağırıyordu ama bu sazan da atladığı için. Ya sen, sen kendi tipine bakmadan bana ne sazan diyorsun ha? Sazansın işte. Her şeye damlıyorsun. Arkadaşlar bir dakika. Yani şu an Doğa bizi mi çağırıyor? Evet, içeride sizi bekliyor. Tamam, hadi Selim. Meymenetsiz. Ya çekilsene önümden. Tövbe ya Rabbim ya. Tövbe ya Rabbim ya. Kapı. Pardon.
O zaman ilk başta mektubu okuyorum. Sevgili kızım Doğa. Merhaba kızım. Belki de bu sana yazdığım yüzüncü mektuptur. Hiçbiri sana ulaşmıyor. Ama yazmaktan bir an bile vazgeçmiyorum. Eğer bu mektubu okuyabiliyorsan bir an önce sana yazdığım adrese gel. Biliyordum. Babam bana ulaşmaya çalışmış. Beni sakın merak etme. Ben iyiyim. Seni çok özledim kızım. Birileri bizi kasıtlı öldürmek istedi. Ne? Ne? Bu kim ya? Bu, bunu kim yapmak isteyebilir? Doğa dur, sakin ol. Sonunda da yazmış ki. Hepsini anlatacağım güzel kızım. Lütfen beni bul. Ah be abi. Doğa, nereye gidiyorsun? Tabii ki de babamın yanına gidiyorum. Ama Doğa bu saatte nereye gidebilirsin? Umurumda falan değil, tamam mı? Şu an bildiğim tek şey babamın bana ihtiyaç duyduğu. Doğa saçmalama. Sana bir şey olursa daha mı iyi? Gram umurumda değil biliyor musun? Şu an tek önemsediğim babam. Doğa nereye gidiyorsun? Babamın yanına. Ya yardım edin, ikna edemiyorum. Doğa saçmalama, gecenin üçünde nereye gidiyorsun? Evet, nereye gidiyorsun Doğa? Ya ben babamı bulmak istiyorum, tamam mı? Onun şu an bana ihtiyacı var. Doğa bak, söz veriyorum, tamam mı? Yarın sabah erkenden gideriz. Ama şimdi değil. Oğlum ben anlamadım. Kızın babasını durduk yere niye öldürsünler ki? Selim sus. Tamam tamam. Ne kadar çabalasan da onun hislerini değiştiremem şu an. Biz şu an onun hissettiği hiçbir şeyi anlayamayız. Çünkü başımıza gelmedi. Allah korusun. Neyse ben gidiyorum. Ama sen zaten hiç durma burada. Maymun kılıklı sazan. Bana bak. Ee, baktım. Şş. Ya çocuklaşmayın. Ben de sana bir isim bulacağım, merak etme.
<laughs> Ben de sana bundan sonra yılan diyeceğim.
Ne? Seni öldürürüm var ya.